Ben özellikle bu ateşkes meselesi için en son e, komutana döneceğim. Orada biraz uzun kalıp e, komutanımız da oradan e, başka sorular var çünkü komutana. Şimdi genel değerlendirmeleri yaptık. E, o da şu. E, belki başında son gelişmeyi kaçırmış olabilirsin diye hatırlatayım. E, İsrail e, Baş, e, Başkanlık Ofisi'ne bir açıklama geldi. Bu ateşkesten hemen sonra, ilandan hemen sonra, e, aslında hemen derken yani bir sekiz on saat sonra e, diyor ki İsrail, biz diyor ateşkes için kabineyi toplamayacağız. Ateşkes ilanı kabine kararıyla oluyor. Ve diyor top değil, niye diyor? Çünkü diyor Hamas diyor e, tüm maddeleri kabul etmedi diyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada e, Hamas'ın siyasi büro şefi de diyor ki öyle bir şey yok. Biz diyor maddeleri e, hepsini kabul ettik e, ve anlaşmaya bağlıyız. Neden bunu yapıyor diye. E, Hamas tarafından da hocaya söylerken, sorarken o kesimi unuttum ama onu da söylemiş olayım. Oluyor. Ve bu arada saatler içerisinde de İsrail gene bir saldırıda bulunuyor. Tekrar saldırıyor. Katliama devam ediyor. yirmisi çocuk, yirmi beş kadın, yetmiş üç Filistinli hayatını kaybediyor. Hocam ne oluyor? Diyor ki Biden, hocam güzel hatırlattı. Biden diyor ki işte ben böyle anlaşmayı yaparım dedi.
Paylaşamıyorlar değil mi?
<laughs> Trump dedi ki daha dedi gelmedim dedi, gölgem bile dedi yetti dedi. O da kendi aralarında Hacivat'la Karagöz olarak e, paylaşamadılar mevzuyu. Fakat yani İsrail diyor ki tüm şartlar olmadı daha. E, çünkü büyük bir coşkuyla karşıladı herkes, memnuniyetle karşıladı. Ne oluyor acaba e, Filistin'de? Ne olacak durum?
Yani ne olacağını hakikaten yok.
Özel bilgin var mı?
Ne olacağını kestirmek çok mümkün değil. Neden değil? Çünkü e, İsrail'in özellikle bu e, Siyonist şey yapısı, ya daha doğrusu İsrail'de Siyonist bir şeye, e, akla, zihne, işte mantığa sahip olan Netanyahu'nun bunun en öndeki aktörlerinden biri olduğu bu yapı zaten e, iktidarda olduğu sürece hiçbir şey kesmek mühim değil, mümkün değil. Neden değil? Çünkü bir rasyonelite yok. Bir mantık yok. İnsanlık zaten yok. Yani hep bana, Rab bana, istediğimi yaparım, bunu da yaparım, tersine de çeviririm. Böyle bir zihniyet. Bana da hiçbir şey olmaz.
Peki ama anlaşma masasına niye oturdular peki?
Kim bilir?
Yani onu oraya icbar eden, onu oraya zorlayan bir şey mi vardı? Mecbur mu kaldı İsrail?
Yani mecbur kalmış olabilir, bir taktik olabilir, bir zaman kazanma olabilir, bir başka bir politikanın geleceği olabilir. Yani dediğim gibi bakın, şimdi biz burada, biz değil herhangi iki kişi veya iki kişiden fazla bir itilaf konusunda bir araya geldiğimiz zaman Mutlaka itilafı çözümlemek için ne lazım? Ee, herkesin kazandığı, kazanırken de bir şeylerden feragat ettiği bir ortam lazım.
Tabii ki.
Doğru mu?
Doğru.
Ha.
Asgari müşterekte anlaşırsın.
Evet. Evet. Ne olur? Ee, <clears throat> kötü anlaşma, iyi anlaşmalı. Daha doğrusu iyice olur, kötüce olur. Bir tarafa daha çok, bir tarafa daha az. Ama mutlaka her taraf o masadan bir şeyle kalkar. Zaten bir şeyle kalkmayacak olsa o masaya oturmaz.
Tamam.
Ama şimdi siz kendinizi İsrail'deki bu Siyonist rejimin kafanın yerine koyun. Ne istersem yaparım. Bana hiç kimse dokunamaz. İstersem anlaşma yaparım, istersem bozarım. Çoluk çocuk katlederim. Bana da hiçbir şey olmaz.
O zaman söylediğin teyit ediyorsun.
Şimdi tabii ki böyle bir aynen yani böyle bir mantıkla masaya.
Öngöremezsin. Valla mantıklı konuştun.
Şimdi ben duyduğum zaman bunu dün çok şey yaklaştım.
İtiraz edemiyorum.
Ee, yani ihtiyatla yaklaştım ve hatta ya dedim inşallah doğrudur.
Ateşkese mi?
Evet, hani duyduğum zaman inşallah doğrudur. Nasıl olduğu önemli değil. Hani hatta dünyanın en kötü anlaşması da olsa, hani atıyorum işte Gazze'nin yüzde doksanını vereceksiniz bunun karşısında işte. Hani böyle saçma sapan bir şey de olsa neden? Çoluk çocuk sivil en azından katliamı dursun.
İnsan hayatını düşünüyorsun çünkü.
Heh. Sonrasına evet aynen. Sonrasına bakarız.
Bir çocuğun bile hayatının kurtulması. Önemli. Tabii.
Değil mi? Doğru.
Ya hocam hayatın kurması bir çocuğun bile bir sakat kalmaması bile
Hocam da söyledi zaten.
Tabii, çok doğru.
trilyonlarla ölçülmeyecek bir değer.
Çok doğru.